Ramazan abi, süremizi doldurduk.
Ee,
Son sözleri vermeden bir küçük bir sorum olacak. İzin varsa Süleyman abiye. Tanıtım videosunu yayınladıktan sonra birçok dinleyiciden şöyle bir tepki geldi veya şöyle bir soru geldi. O ikinci golde veya Galatasaray'a atılan bir birlik golde yani yirmi beş otuz metreden muhteşem bir şut attı Süleyman abimiz. O golü bize anlatabilir mi? Neler hissetti? Nasıl oldu? Gol sonrasındaki hani tekrar bir geçmişe gidelim. Sanırım bu güzel bir kapanış sorusu olur. Ee, sonra sen, söz sende Ramazan abi.
Tabii e, Mehmet Ali, yani o gol e, hakikaten e, güzel bir gol oldu. Şimdi güzelliğini de güzelliğini söyleyeceğim. Orada e, beni dinleyenler e, hepiniz hepiniz daha iyi anlayacaksınız güzelliği nerede diye. Şimdi e, tabii bir Galatasaray maçı olması önemliydi. Bir de biz o sene şampiyonluğa oynuyorduk. Hakikaten iyi olmak olmamız gereken bir seneydi. Zaten o sene şampiyon olduk. seksen bir seksen iki senesi işte o sene. Ee, bir sıfırda Galatasaray'a mağluptuk. Kendi sahamızda İnönü'de. Bir önemi buradan geliyor. Büyük takım olması. bir sıfırdan bir bir olması. Ama golün güzelliği de şu. Şimdi Necdet korner attı. Defans Güngör, Güngör'dü herhalde. Ee, Bora'yla kafaya çıktılar bildiğim kadarıyla. Güngör uzaklaştırdı. Ben de o mesafelere hep giderdim böyle. Oralarda beklerdim böyle. Ee, genelde korner atışlarında e, on sekiz dışında e, köşelere doğru giderdim ben. Oralara boş toplar gelir çünkü mantıklı. Bir kafadan seker eder. Benim öyle e, attığım üç tane dört tane gol öyle yani. Oralarda bekleyip vurdum. O sizin şeye koyduğunuz gol de öyle. E, Rize maçı, o e, tanıtıma koyduğunuz e, Rize maçındaki gol, o da dışarıda on sekiz dışında köşede bekleyip kornerden seken top, gelen toptu o da. E, işte e, bu da e, defanstan sekti. Kafa topuyla uzaklaştırdılar. Top hiç yere düşmeden ben ayağımla topu bir sektirdim. Dizime, dizime geldi top. Aya, yere düşmedi ama top havada. Dizimden tekrar dizimle sektirdim. Voleyi, voleyle vurdum topa. İşte o filmdeki şeydeki enstantanedeki gözüktüğü gibi. Yani defanstan gelen top yere düşmüyor. Ayağımla bir sektiriyorum dizime. Dizimden tekrar sektiriyorum ayağıma, voleyi vuruyorum hiç gerilmeden.
Güzelliği nerede? Ya şimdi müthiş goller var. Hakikaten şu anda da seyrediyoruz. Maçlarda harika goller oluyor. on sekiz dışında ne şutlar oluyor, ne rövaşatalar oluyor. Cenk'in attığı, Benfica'ya attığı rövaşata golü. Güven'in, Güven'in ee, kime attı o bu sezon sezon Sivas'a mıydı?
Sivas'a, Sivas'a.
Sivas'ta, Sivas.
Sivas değil mi? Harika bir rövaşata, yan rövaşata, şahane bir gol. O da yere düşmeden ama ben yere düşmeden iki kere sektirip hiç gerilmeden o şiddetten o topun oraya gitmesi, işte öyle golü, golü görmek zor. Yoksa önünde topu yerde e, gerilip veya önündeki toplara vurup otuzdan falan atılan goller çok var. Onlar da harika goller ama bu hiç gerilmeden, yere de düşmeden havada sektirerek vurmak, o hakikaten o öyle gözükecek bir gol değil yani. Hakikaten sahalarımızda falan da öyle her zaman da gör, göz, gör, görülmez yani. O bakım. Enteresanlığı o yani.
Abi bir de o topun ağırlığını söylesen, bir de o topun ağırlığını.
Ha, o dönemlerdeki toplar şimdiki toplara dokunuyorsun gidiyor. O dönemdeki toplar öyle kolay gitmiyordu. Doğru. <laughs> Doğru.
Şimdiki toplar olsa sen ağları yırtardın Süleyman abi ya.
Ya bir de bir de bir soru daha gelmişti hakikaten. Bak şimdi aklıma geldi. Hem toplar çok güzel oldu. Harika. Yani futbolcu topa vurduğu zaman istediği şeyi e, e, hızı ve isabeti alıyor. O Batshuayi'nin kaçırdığı gollere benim daha hala aklım almıyor. E demek ki hakikaten son vuruşlarında sıkıntı var bunun. Yani bu toplara ya mermi gibi vur sen, kalecinin üstüne bile gelse kaleci tutamaz. Demek ki sertliği o Aboubakar'ın vurduğu sertlikte değil. Veya Demba Ba'nın vurduğu, e, Pascal Nouma'nın, Mario Gomez'in vurduğu sertlikte değil. Yani topun hızında bir enayilik var. Yavaş yavaş vuruyor ya. Vuramıyor, o sertlikte değil. Bak emin olun, o iyi vursa, böyle mermi gibi vursa kaleciye çarpar girer içeri ya. Kaleci çıkaramaz topları. Yani bunun bir, bir şeylik var. Batshuayi'nin vuruşlarında bir sıkıntı var. Ha o sahalar dendi mesela. Ya evet, biz İnönü, İnönü gibi böyle hakikaten tarlalarda oynadık. Deplasmanlara da gidiyorduk. Çok deplasman. Ee, işte Konya'sından tut Samsun'una, Samsun'undan tut e, Bursa'sına, işte Bursa'sından tut Ordu'suna falan. O dönemlerde Ordu'nun sahası falan topraktı mesela. Ya şimdi ben bakıyorum hakikaten, bunlar da benim son cümlelerim olsun. Ya halı, sahalar halıdan güzel. Bak halıdan daha güzel.
Gözün kapalı orta yaparsın. Gözün kapalı pas atarsın. Tek pas oynarsın. Ya bizim bizim zamanımızdaki sahalarda tek pas oynama şansımız olmuyordu ki. İlk önce bir bakıyorduk topa. İstop etmeye çalışıyorduk. Ondan sonra pas veriyorduk ya. Ya şimdi halı saha, saha gibi, halı sahalar gibi gözün kapalı oyna. Yani müthiş performanslar artardı. Bak bizim zamanımızdaki futbolcuların da performansı daha fazla olurdu. Hem de çok daha güzel futbollar ortaya çıkardı. Zaten onun örneklerini de biz o zaman veriyorduk. Ali Sami Yen yapılmıştı. Zemini de güzelleşmişti. Ali Sami Yen'de bizim oynadığımız maçlara bir bakın, bakın. Müthiş, çabuk, süratli, anormal güzel maçlar oynanıyordu. Ama saha da güzeldi onun için.
Bir de, bir de siz başkanımı şeyde görün, halı sahada görün. Nasıl şimdiki halı sahalarda nasıl top oynuyorlar hafta, haftada bir.
Ya
Başka.
İnşallah, inşallah diyorum ben. Ee, ben şöyle yapalım şimdi Rahim Hocam, sen de gelmişsin, Serhan Başkanım burada. Bütün katılan arkadaşlara ben bir teşekkür edeyim. Gerçekten e, Süleyman abimiz e, beni, ya ona da geleceğim ama gerçekten şimdi neler söyleyeceğimi biliyorum. Onları da dağıtmamak için, çünkü çok heyecanlıyım. Ben burada Şinasi abinin o ilk katıldığı gibiyim halen ama bir türlü de bu sohbeti e, doğru yola sokmam gerektiğini düşünüyorum. E, öncelikle e, ben şunu da belirtmek isterim. Burada yayını açıp ilk dakikadan son dakikaya kadar pür dikkat benimle beraber gerçekten bana göre e, Süleyman abiyi dinlemek için heyecanla bekleyen bütün arkadaşlarımıza ben burada huzurunuzda bir teşekkür etmek istiyorum. Bunların başında bir de profesörümüz gelir. Hayatta Beşiktaş Ahmet'im gelir, Mehmet Ali gelir. Yani isimlerini sayamadığım Uğur'um gelir, Fatih'im gelir, Cevat Başkanım gelir. Her biriniz dünyanın bir tarafındasınız biliyorum. Bu dakikaları bizden böyle pür dikkat dinlediğiniz için bunu bir dile getirmek isterim. Çünkü biz böyle işte e, eskiden Beşiktaş'ımızın formasını terletmiş ki Süleyman e, Süleyman Başkanım çok farklı bir yerde gerçekten. Ama bu futbolcularımızı biz tanıttığımız zaman bize ilk destek olanlar da sizsiniz. E, onun için bunu buradan bir söylemek istedim. Bir de şöyle bir şey yapmak istedim. E, gerçekten heyecanla bu kadar dakikayı, bu kadar güzelliği tekrardan Serhan Başkanım bize vesile olduğu için bir ikinci kere buradan yine teşekkür etmek isterim. üç dört hiç fark etmez. Gerçekten çok keyifli bir dakikalar yaşattın bize Serhan Başkanım.
Ben son sözlerinizi alayım. Ondan sonra Süleyman abiyle son konuları da ben konuşurum. Ondan sonra bağlarız. İsterseniz bayan olduğunuz için Nurdan Hanım'dan başlayalım. Bayan olduğu için. Ondan sonra da son sözleri alalım. Ondan sonra ben kapanış konuşmasını yaparım.
Ben e, Süleyman Bey'e ve hayatta olan ya da hayatta olmayan Beşiktaş'ın formasını giyinmiş ve onu terletmiş tüm futbolcularımıza çok teşekkür ediyorum kendi nezdinde. E, sesinizi duyduğuma çok sevindim, çok memnun oldum. Teşekkür ederim.
İyi akşamlar.
Ben de hemen gireyim araya o zaman. Ee, Süleyman Başkanım, vallahi sizi tekrar böyle yıllar sonra görmesek de sesinizi duymak e, güzel oldu. Ee, inşallah en kısa zamanda Türkiye'ye geldiğimde görüşürüz. Ben e, özellikle şeyde ben de çok etkilendim. Yunus'un o heyecanı e, hepimize geçti. Yani önemli olan zaten bu duyguları hissedebilmek. E, bu duyguları tekrar bize hissettirdiği için Süleyman Başkanıma teşekkür ediyorum. İnşallah görüşmek üzere başkanım.
Ben de teşekkür ederim. İnşallah.
Ben de Rahim hocama biraz nazara yapayım Süleyman abi. Yarın inşallah maç öncesi veya maç maçta görüşürüz abi.
Evet.
Kendine iyi bak.
İnşallah.
Ağzına yüreğine sağlık abi.
Sağ ol Selancığım. Görüşmek üzere. Sen de kendine iyi bak. Arkadaşlara selamlar.
Aleykümselam abi. Arkadaşlarım da vallahi biliyorlar yani. Ben bugün Karacabey maçına gitmedim. Sen geleceksin diye Ramazan'a da söz vermiştik. Oradaki arka, birçok benim arkadaşım Ramaz şey e, Karacabey maçına gittiler abi.
Sağ olasın.
Onların da playoff maçları var. Hepsinin çok çok selam var abi. Üzerimde kalmasın, onu da söylemiş olayım.
Sağ ol. Sağ olsunlar. Sağ olsunlar. Yarın inşallah görüşürüz orada. Selancığım iyi akşamlar.
Mehmet Ali, Ramazan. Abi Süleyman abiyi sık sık şeye odaya alalım. Vallahi benim moralim yerine geldi. Sık sık gelsin, odamızı şereflendirsin, onurlandırsın. Çok güzel muhabbet oldu. Çok teşekkür ediyorum Süleyman abi. Ağzına yüreğine sağlık. İnşallah en kısa zamanda yine buluşuruz abi.
Sağ ol. İnşallah. İnşallah. Hadi iyi akşamlar. Sağ ol.
Bir dakika Süleyman abicim, sen daha buradasın. Şinasi abim de zaten.
Buradayım, buradayım.
Ha tamam o zaman.
Buradayım.
Mehmet Ali.
Evet, lütfen takipte kalın. Yayını kapattıktan sonra beş dakika içinde haftaya Perşembe'ye e, katılacak olan konumuzun e, videosunu paylaşacağız. E, desteğinizi bekliyorum. E, biraz bu sefer farklı bir video yaptık. Umarım hoşunuza gider. Bir de YouTube sayfamızda bizi desteklerseniz, o videoyu oradan da izlersiniz. E, kırk saniyelik bir video. Çok teşekkür ederiz. Tekrar Süleyman abiye çok teşekkür ediyoruz. Bir dahaki yayınlarda bekliyoruz. Söz sende Ramazan abi.
Tamam. O zaman ben şöyle başlayayım. Eee, bu söyleyeceklerim Süleyman abi burada bir arkadaşımıza veya bir büyüğümüze ben yazdım. Gizlim saklım yoktur. Beni bilen bilir. Eee, düşüncelerim her zaman dilimdedir. Ben bugün bir kez daha gerçekten, eee, zaten size saygı duyuyorduk ama ben bugün bir kez daha çok büyük bir saygı duydum size. Maşallah bütün soruları tekrarlatmadan her birine cevapladınız. Benim için müthiş bir olaydı. Çok kaliteli, güzel bir insansınız. Bu sesinizden zaten yansıyor. Biz de artık televizyondan gördüğümüz kadar Serhan Başkanım gibi şanslı değiliz. Biz zaten yurt dışında büyüyüp, e, veya doğan büyüyen çocuklar olarak belli sayıda maçlarımıza ancak gelebiliyorduk ama sizlerle Twitter Space'in bu sunduğu imkanla buluşmak müthiş, müthiş bir şeydi. Dediğim gibi çok kaliteli, güzel bir insan olduğunu zaten ses tonunuzdan, verdiğiniz cevaplardan çok güzel, çok güzel karşıya yansıyordu. Bana bu şekilde geldi. İyi ki varsınız, iyi ki bizim efsanemizsiniz demek istiyorum. Bu güzel sözleri söyledikten sonra inşallah sizin de bize yardım edip burada buna benzer dakikaları, e, bir kez daha veya birden daha fazla yaşayıp sizlerin yaşamış olduğunuz bu heyecanlı muhabbetleri diğer efsanelerimizle de yaşarsak zannedersem diğer arkadaşlar da şu an bizi dinleyenler çok keyif alırlar. Cami olarak buna ihtiyacımızın olduğunu düşünen tek ben değilim diye düşünüyorum. Çalkantılı zamandan bahsetmiştim. Durulu sulara ihtiyacımız var. Ee, bu hepimize iyi geleceğini düşünüyorum. Onun için, e, sizden bir ricam olacak. Bizim için bütün efsanelerimiz çok, gerçekten çok değerli ama burada kendisi de olduğu için Rahim Hocam burada. Ben bu Space odalarına Roberto Hilbert'le başladık. İşte Delgado'su, Ronaldo'su, Mehmet Sedef'i, Yusuf Şimşek'i, e, Nartallo'su bu şekilde devam ediyoruz. Em, yedinci ayın, e, on birindeydi benim oğlumun doğum günü. Rasim Kara hocamız, em, sakallı gazetecinin bir Space odasına misafir olmuştu. Şimdi Rasim Kara dediğimiz zaman aynı senin gibi Süleyman abim böyle gözümüzde bazı anlar canlanıyor. Bazı derken çok anlar canlanıyor. Şimdi Rahim hocam da onun bir futbolcu öğrencisi olduğu için eğer mümkün olursa Rasim Kara hocayı futbolcularıyla birleştirmeyi çok isterim. Eee, bu dakikalar eğer gerçekleşirse inşallah, e, güzel dakikalar hep beraber yaşarız. Benim söyleyeceklerim bunlar. E, bizi bildiğin gibiyiz. Mehmet Ali zaten seninle kontakta. Benle de işte bu şekilde dün bugün görüşebildik. E, sağlıcakla kalın, afiyette kalın. İyi ki varsınız demek istiyorum. Mikrofonu sana bırakıyorum Süleyman abim. Ne demek istersen buyur, mikrofon senin.
Tabii şimdi e, beni buraya e, değer verip davet ettiğiniz için <clears throat> bir defa ben de teşekkür ederim size. E, hakikaten e, başta da söyledim, ben Beşiktaş'ı konuşmak, futbolu konuşmak hoşuma gidiyor. Yani ben e, hakikaten e, zevkle konuşuyorum, zevkle anlatıyorum. Bu gece de e, hakikaten ben de çok keyif aldım. Çok da e, hoşuma gitti. E, hepinize teşekkür ediyorum. Bana da bu imkanı tanıdınız. E, katılımcı olan arkadaşlara da bir kere daha teşekkür edelim. Onlar da e, katılımcı oldular. Bizi yalnız bırakmadılar. E, İnşallah bundan sonra da yine yollarımız kesişir. Gene beraber oluruz. Çünkü ortak ortak bir sevgi var, ortak payda var. E, o da Beşiktaş. Benim şeyim de öyle ama benim kızlarım da bir tanesi mesela çok e, fanatik. Küçüklüğünden beri ben onu İnönü'ye e, maçlara götürüyorum. Yani öyle benim kardeşim her maç orada, her maç tribünde. Hem de ailesiyle, kızlarıyla beraber. Yani onun için bu hepimiz taraftarız. Hepimiz de Beşiktaş fanatiyiz. Ee, ya artık hepimizin içine işlemiş. Tabii yine teşekkür ediyorum. Bu geceyi de bana böyle e, önem verdiniz. Davet ettiniz. E, Serhan'a da teşekkür ediyorum. Sizi tanıştırdı. E, Rahim'e de e, gurbette <laughs> gurbette epey bir beş sene olmuş gelmiyor Türkiye'ye. İnşallah geldiğinde de bekliyoruz Rahim'i de. E, size de başarılar diliyorum. İyi akşamlar.
Çok teşekkür ederim Süleyman Başkanım.
İyi akşamlar başkanım.
Ee, Rahim Hocam zaten burada antrenman yapıyor. Sizinle geldiği zaman halı sahada e, yarışabilmek için.
İnşallah. İnşallah.
Hepinize Türkiye'ye iyi akşamlar. Dünyanın neresinde bizi dinleyen arkadaşlarımız varsa da e, her şey gönüllerin, e, gönül, gönüllerince olsun. İyilik sizle beraber olsun. Saygılar, sevgiler.